Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, belediye bünyesinde görev yapan temizlik işleri personeliyle kahvaltıda bir araya geldi. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, belediye bünyesinde görev yapan temizlik işçileriyle kahvaltıda bir araya geldi. Temizlik İşleri Müdürlüğü şantiyesinde gerçekleşen kahvaltıya Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Burdur Belediye İş Sendika Başkanı Ferit Çelikbaş, Temizlik İşleri Müdürü Enver Gürses ve Temizlik İşleri personeli katıldı. Burdur Belediye İş Sendika Başkanı Ferit Çelikbaş, organizasyon için belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Dönem dönem ihtiyaçlarınızı, taleplerinizi başkanımıza iletiyoruz ve karşılık buluyoruz dedi. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz konuşmasında dokuz yılı birlikte tamamladık. Zaman zaman araştırmalar yaptırıyoruz. Burdur halkı nelerden memnun? Belediye hizmetleri anlamında neleri beğenmiyor? Bizden talepleri neler şeklinde memnuniyet anketi yaptırıyoruz. Bugüne kadar temizlikle ilgili çok büyük bir sorun karşımıza gelmedi. Ya da temizlik işleri vatandaşın memnuniyet anketinde memnun olduğunu ifade ettiği hizmetler içerisinde hep ilk üçte yer alan hizmet olarak karşımıza çıktı. yüz kişiyle her gün dört yüz elli kilometrelik şehrimizi temizliyoruz. Sizler sayesinde her gün tertemiz sokaklara ve tertemiz bir şehre uyanıyoruz. Sorunsuz ilerleyen birimlerden biri temizlik işleri. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim dedi.